Merhaba arkadaşlar.
Mustafa daha iyi.
Yine bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine Nuh enişte yine yeni bir duvar tipi yeni yine efsaneler yaratacak bugün.
Efsane.
Yaratıyor da canım. Şöyle bakalım.
Efsaneler yaratıyor.
Yine yeniden efsane.
Muharrem Usta inci gibi döşüyor. Nuh Usta
Döşemiyor inşallah.
bir el salla arkadaşlara. Şimdi Muharrem Usta
Evet abi.
bir şu işin bir şeyini bir anlat bakayım ya.
Abi şimdi Nuh Usta dururken, tecrübeli Nuh Usta dururken bize düşmez o anlatmak.
Nasıl oluyor? Düşmez mi diyorsun Nuh Usta?
Düşmez abi.
Düşer düşer.
Şimdi Nuh Usta'mız dururken,
Düşer düşer yavrum, sana da düşer.
Da yavrum anlatın da insanlar belki bir fikir fikir edinir. Nasıl örüyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
tamam tecrübeli adam varken bize düşmez.
Arkası kaç santim? Önü kaç santim? Arkaya niye demir çakmadınız?
Anlatsana Nuh abi.
Bak demir çakmadınız arkaya.
Nuh abime dedim.
Nuh abisi demir niye çakmadın?
Bir sıra sağlık olma.
Muharrem.
Evet abi.
Anlat ya.
Abi duvarımız bu işte gördüğün gibi.
Nasıl olursa nasıl olmuyor. Ya taşın terazi değil Muharrem. Ee? Şimdi oldu.
Terazili koyup koyup gidiyoruz abi.
<laughs>
yirmi santim genişliği. Türkiye'deki böyle duvar yapmıyoruz. Türkiye'de çok değişik yapıyorlar.
Evet.
Anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi.
<laughs> İş burada diyorsun yani.
İş burada abi.